Arkadaşlar merhaba. Todosk'un önderliğinde gerçekleştirmiş olduğumuz Barla Dağı tırmanışımız için bin yedi yüz elli metrede yer alan Kapıcak Yaylası'na kamp atmış bulunuyoruz. Toplamda on altı arkadaşımız var. Çadırlarımızı kurduğumuz esnada şiddetli bir rüzgarla karşı karşıyaydık. Şu anda rüzgar hafif dindi. Çadırlarımızı kurduk gördüğünüz gibi. Evet, şu anda rüzgarın sesi geliyor mu bilmiyorum ama tekrar müthiş bir şekilde rüzgar başladı. Evet Muhtesim Bey, nasıl bir deneyim? Başlangıcı. Evet.
Zirvedeyiz.
Baş, zirvede değiliz henüz.
Henüz değiliz ama yarın
Rakamımız, rakamımız bin yedi yüz elli. iki bin, iki bin sekiz yüz metreye çıkmayı planlıyoruz. Evet. Dediğim gibi toplamda on altı arkadaş zirveye tırmanmaya çalışacağız. Umut ediyorum ki on altımız birlikte zirve tırmanışımızı başarılı bir şekilde gerçekleştireceğiz. Evet, karşıda görmüş olduğunuz yoldan yarın sabah saat altı gibi zirve tırmanışımız başlayacak. Arkadaşlar rüzgarın sesini duymanız için ağaçlara yaklaşıyorum. Şu anda müthiş bir rüzgar sesi var. Umarım bu sesi siz de duyarsınız.
Olması ya var ya.
Evet, Mustafa hocamızın yaktığı ateş harlı harlı yanıyor. Mustafa hocamıza da teşekkür ediyoruz. Emeğinden sağlıyor.
Abi eline koluna sağlık.
Evet, arkadaşlar hemen konformist bir yaklaşımla sandalyelerini getirdiler. Evet.
Abi imkan varken kullanacaksın değil mi?
Yani imkan varken kullanacaksın tabii. Ateşimiz çok güzel görünüyor. Odunlarımız da hazır. Vereceğiz odunu, vereceğiz odunu. Değil mi Muhtesim? Söndükçe vereceğiz odunu.
Ha ver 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 oğlum ver.
Vereceğiz odunu, ateşi harlayacağız. Evet Yasin'cim. Sevenlerine birkaç kelime söyler misin Yasin'cim?
Seviyorum. Bu gece sıcak olacak.
<laughs> Bu gece çok soğuk olacak. <laughs> Evet arkadaşlar, eksi beş görmeyi umuyoruz bu gece.
Gece uzun olacak.
Şu anda kaç derece var mı? Şu anda on iki on üç derece gibi herhalde.
on beş derece diyor ama hissedilen fazla.
on beş derece diyor ama rüzgarla bu hissedilen rüzgarla beraber on derece ancadır. Bilmiyorum rüzgardan sesim kayıt yapıyor mu? Güneş de hafif hafif batmaya başladı. Saatlerimiz altıya çeyrek var. Müthiş bir rüzgar var. Bu rüzgardan dolayı soğuğu daha çok hissediyoruz tabii ki.
Ateşi bile olsa belki.
Aynen.
Şey,
Aynen.
Ama
Rüzgar yoktu orada. Tadını çıkaracaktık.
Nerede yok?
Orada.
Vardı.
Avlunun içinde.
Havlunun içinde nerede var rüzgar?
Hayır hayır. Sen girmemişsin ki oraya.
Bir saat, bir saat daha yürüyelim orada orada.
Şimdi ise kahve içelim.
Bardak kaldı mı? Bardaklar bulaşık.
Evet, saatlerimiz altıyı on geçiyor. Barla Dağı yürüyüşümüze başlıyoruz. Bir grubumuz önden hızlıca gitti. Biz de birazdan onlara yetişmeye çalışacağız. Sabah kahvaltımızı yaptığımız için biraz geç kaldık.
Kaskı, kask alıyor musunuz?
Aldım ben.
Ben almayayım diyor.
Arkadaşlar hazır mısınız? Haydi o zaman let's go.
Ben kask almayacağım ya.
Al al kask al.
Ağırlık yapmaz.
Al ya, şöyle sırtına bağlarsın.
Vallahi.
Evet, ilerleyen safhalarda görüşmek üzere. iki bin dört yüz elli. iki bin dört yüz elli. iki bin dört yüz elli.
Evet, eşsiz Eğirdir Gölü manzarası. Müthiş bir rüzgar var. Evet, zirveye çok az kaldı. iki bin yedi yüz yetmiş üç metredeyiz şu anda. Evet, iki bin yedi yüz metredeyiz. Ufak ufak buzullar çıktı karşımıza. Evet, muhteşem arkadaşımız da geldi.
Neredesin gene?
Evet, aşağıda muhteşem manzarasıyla Eğirdir Gölü. Yine müthiş bir rüzgar var. Evet, Fatma hocamız da geldi.
beş yüz Müthiş bir manzara olmakla beraber dondurucu ve rüzgar var. Daha sonra zirvede görüşmek üzere. Evet, zirvedeyiz şu anda. Evet, arkadaşlarımız üst değiştiriyor. Bayrak direği ve zirve. Evet. Saatimiz iki bin yedi yüz seksen metre gözüküyor. Google'da iki bin sekiz yüz elli civarında gözüküyordu. Karşıdaki gölümüz Eğirdir Gölü.
Evet, zirveden herkese selamlar. Barla Dağı zirve yürüyüşümüz sona erdi. Rakım iki bin yedi yüz seksen metre gösteriyor saatimiz. Sabah saat altıyı on geçe başladığımız yürüyüşümüzü saat on elli itibariyle sonlan, zirve olarak sonlandırmış bulunuyoruz. Evet, eşsiz Eğirdir Gölü manzarası.
Evet, zirveyi tamamladık. Şu anda dinlenme kısmındayız.
Şu an Mutlu Bey.
Muhtesim Bey kahvesini yudumlarken Yasin Bey de ellerini temizliyor. Mutlu Bey e, tabii ki de sağlıklı gülüşler, bembeyaz dişler diyor. Şu an kaç rakımdayız arkadaşlar?
iki bin sekiz yüz.
iki bin sekiz yüze kadar çıkmışız. Helal olsun bize.
Ee, saat on bir. on bir buçukta hareket. Ona göre yiyin için.
Oo, daha vaktimiz bolmuş.
Hanım da çantasını açmaya uğraşıyor.
Manzaramız harika. Burası Eğirdir Gölü. Sağ tarafı görebilseydik, evet, karşısı da Burdur Gölü ama şu anda çok net görünmüyor sanırım.
Ne kadar çekilmiş ya.
Bu da Muhtesim Bey. <laughs> Manzarası. Okey mi? Demin de bastım da durmadı. Tamam. Kapatmak istiyorum. Uzun mu? Hı.
Evet Yasin Bey. İyi miyiz? Maalesef buradan buraya ses gelmiyor Yasin Bey. Hello again. Evet arkadaşlar, çok dik bir yamaçtan aşağıya iniyoruz ve muhteşem manzara eşliğinde, Todosk önderliğinde çok güzel bir organizasyonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Müthiş bir müthiş bir rüzgar var yine. Bilmiyorum sesim geliyor mu?
Evet, Eğirdir Gölü'nün muhteşem manzarası.
Şimdi
Evet, iki bin dört yüz doksan metrede bir kıyafet molası veriyoruz. Yukarıdaki esinti aşağıda durmuş vaziyette.
şükür şükür şükür.
Evet.
Bence artık dediği gibi kıyafet değiştirme zamanı.
Kıyafetleri değiştiriyoruz. Sıcak başladı hafiften. Yukarısı müthiş derecede rüzgarlıydı. İnişimize devam ediyoruz. Zorlukları yukarıda bıraktık. Kolaylıklar bizi bekliyor.
Evet, aşağıda kampımız gözüküyor. Bir zorlu tırmanışın daha sonuna doğru yaklaşıyoruz. Yaklaşık on dakika sonra kampımızda olacağız. Ve bu güzel yürüyüş de sona ermiş olacak. Saatlerimiz on üç elli beş. on dakika sonra aşağıda kampımızda oluruz. Daha sonra da ver elini Antalya. Güzel bir gündü. Umarım siz de beğenirsiniz.